Evet kızlar, çok sevdiğiniz cherry elbisemizin kırmızı rengi de stoklarımıza hali hazırda girmiş bulunmaktadır. Ee, ürünün en güzel özelliği çok uygun fiyatlı. Aynı zamanda hem abiye hem de davet elbisesi olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tek omuz olarak gelmektedir. Omuzdan itibaren seksen dört santim boyumuz bulunmaktadır. Şu kuyruk detayını ben biliyorsunuz. Tekrar tekrar söylüyorum, çok seviyorum. Ee, ürün krep kumaştır. Likralı bir kreptir. Small, medium, large bedenlerimiz var. Large beden kırk kırk iki uyumludur. Rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Fiyatımız sadece ve sadece iki yüz doksan dokuz T L'dir. Şöyle bir de arka kısmını size göstermek istiyorum. Zaten detaylı resimlerde de inceleyebilirsiniz. Bunu kontrast renklerle de kombinleyebilirsiniz. Yeşil, mavi, e, siyah, aynı zamanda böyle taşlı ayakkabılarla da kombinleyebilir. Bantlı ayakkabılarla da rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Satın almanız için aşağıya linkinizi bırakıyorum.